Çalış kanka.
Arka bir sürü asas var lan.
Boş yer asasları. Sen Cemal durma, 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 durma. Cemal durma.
Sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme.
Aa şunu kes lan. Kes bari, item çıkar belki, kes. Çıkmadı, yürü. Kitlendi direkt ha. Aldım bir manasını. INT Priest lan bu. Forza. Çak Priest'e, çak çak çak. Şimdi çek manasını. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri.
Kaç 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 kaç.
Dön geri. Tamam, gözler de gitti. Yani ölüm böyle geliyor işte. Kanka çek manasını. Çek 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 çek. At malisini. Attın. 80'i verdim peşine kanka. Yamuldu o. <laughs> Yok, bas üstlerine.
Yok.
Bas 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 bas. Önce şu şeyli var ya. O ton attı. Svalbak. Arkadan bir de Priest geliyor. İki Priest geliyor. İkisi de bizden kaçıyor. Çok saçma lan. Dönse keserler aslında. Niye kaçıyorlar ki? Hopex. Kanka Hopex. Bak bana malis attırdı. Attıramadı. Hopex'e çalışıyorsun. Hopex'e çalışıyorsun. Çalış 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 çalış. Hopex Hopex. Cemal süpersin. Koydum 80 ona. Yamulttum onu. Dön okçusuna şimdi. Gel. Priest mi? Önce okçuya vuruyorsun kanka.
In this entire Coliseum that's got some courage.
Güzel tuttu Ayısı. Çektim manasını. Priest'i dönemeyeceğim. Magisi varmış lan adamın. Onların magisi var da bizim niye yok? Bu hala tohum atmamakta ısrarcı. Çok güzel. Kanka çek manasını.
Çektim ben onu.
Çok güzelsin. Hadi at bakayım ton. Haydi at bakayım ton. Aha malis değildin. Allah. Seni var ya yumrukla keserim.
Neşesi yeter.
Ki kestim. Çalış kanka.
Vallahi arka bir sürü asas var lan.
Boş yer asasları. Sen gel Priest'e çalış. Kanka kalkan tak eline varsa.
Bende yok kanka.
Çok güzel. Battle Priest'e de mi kalkansız gezer zaten. Aferin sana. Aha kilitlendi kanka. Asas geldi Cemal cebine. Oğlum bana vuruyormuş lan. Al bir hit, süpersin.
Evet.
Şimdi dön. Şimdi dön. Şimdi dön. Şimdi dön. Priest'e devam. Priest'e devam. Priest. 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 Priest.
Ya yetişemedim, yetişemedim. Kanka bir no.
Şimdi şey avuça girme ama. Avuça girme. Avuça girme. Asas bir daha dönecek bak. Dönüyor, döndü. Kör ettim onu. Onu aldım gözlerini. Malis yedim. Onun bir tane daha asas varmış lan. Aa bizim Priest'i hiç ettiler işte.
Fighting.
Cemal çık durma.
Ha, fighting.
Cemal durma. Durma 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 durma. Cemal durma.
Direkt 10.
Oğlum adam rival alacak la benden.
10 attım valla.
Vallahi alacak. Buff'ı silebilirsem. <laughs> Ay. Allah'tan onu ölmedim ha. <laughs> Bak bir tane mage mi? Priest mi? Ne o? Priest'i tut, Priest'i. Priest'i tut. At Malis kanka şuna. At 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 at.
Attım kanka.
Dön şimdi Mage'ye. Çak 80'i Cemal. 80'in yok tabi senin. Neyse o biz kör ettim onu.
CS var.
Körlen öldürdüm onu. Körlen. Gel. Sinsi bir yılan gibi. Oğlum INT Priest lan bu. Forza. Çalış Ayşe kanka. Çalış çalış çalış. Çek manasını. Çek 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 çek.
Çektim manayı.
Çak mana malisini. Ya daha geçti daha. Niye direniyorsun ki? Hayret piş. Önce Priest. Çak Priest'e. Çak Priest'e. Çak çak çak. Şimdi çek manasını. Çek çek. Kalkanı taktı. İtemini taktı. Hil atamayacak. Hil atamayacak. El kırıldı kanka. İşte bu saatten sonra ölüm çaresiz gelir adamın üstüne ya. Bak bak asası gördün mü?
Aha burada burada, gel gel gel.
CS'ni hazırla. CS'ni hazırla. Ulan dağa taşa vurdum ya lan.
Gördün mü bunu?
Gördün mü arkadakini?
Ton ton.
O tohum attı lan. Feona. Feona. Çalış kanka Feona'ya. Çalış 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 çalış. Çek manasını. Çok güzelsin. Verdim 80'i direkt. Geldi üstüme. Geldi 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 geldi. Hoppa gitti. Dön şimdi Priest'e.
PS arkadan.
Haydi Priest'e onat yoksa öleceksin. Priest'e onat, çok güzelsin kardeşim. Kanka şuna şimdi çalış. 72'ye devam. Wolf kaldırdım ben. Kaldırdım Wolf. Oğlum niye ton atmıyorsun? Atsana lan ton. Zorla öldürteceksin kendini. Hayret.
Counter Strike denen bir şey var ya.
Oğlum şu evili kes lan. Trial var bunda. Yokmuş, devam et. Gel abi. Gel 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 gel. Aha okçuymuş lan. Asas değilmiş. Kitlendi direkt ha. Aldım bir manasını. Cemal çalış 70'i. Çalış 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 çalış. Defansını kaçırdı. Ver 80. Of. Oo. Oo. Eski dostlar.
Maris'ini attım kanka ben.
Eski dostlar.
Köpek ya. Lan
Kanka düş aşağı çabucak. Priest'i birliyorum. Cemal ilk tur manasını çekiyorsun Priest'in. Priest geniye de değil çünkü. Tamam. Şimdi malesini yedi kanka. Şimdi bir hile duracak. Hile durdu. Aldım bir daha manasını. Geçmiş olsun kardeşim. Geç hemen okçusuna kanka. Ya daha. Vur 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 vur. Aldım manasını. Bir kör ettim onu.
Çalış. Lan şey kime vuruyorsun kanka? Evile değil. Okçuya vuracaksın ya. Okçuya vuracaksın. Okçuya okçuya. <laughs> Evile vuruyor orada.
Kör ettim onu. Çektim anasını.
Bizim Priest'i tut şimdi. Feno. Koydum kanka ona 80'e. Direkt yamuldu lan. Beynini akıttım onun beynini. Yürü avuca. Yıldız mı onun adı? Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. Bak, aldım manasını kanka. Minor da iptal. Hayat iptal. Hayat hayat. Ölmedi lan. Oğlum malis atmadın mı sen buna? Şimdi at.
Şey aldı ya. Kür. Kürde aldı ama.
Senin boyun posun devresi. Senin boyun posun devresi. Bak bir daha aldı. Bir daha aldı. Hadi Ice çalış Cemal. Cemal Ice çalış. Aha kilitlendi. Tamam. Şimdi bak kör, kör de ettim onu. Tamam gözler de gitti. Yani ölüm böyle geliyor işte.
Öldü lan öldü. Çektim anasını.
Kanka kasap. Kasaba koydum 80'e de 1000 vurdu. Oğlum mageler varmış. Kasaba devam et. Cemal kasabı bırakma.
Hmm.
Devam devam. Tayfun sen saklan arkaya. Cemal şu kasaba devam et. O aradan bize nasıl vuruyorsun sen ya? Sen niye vuruyorsun oğlum bize?
Çektim anasını onun bir turda.
Ben de çektim kanka bir tur manasını. Devam devam devam.
Kör attım onu.
Çakma. Çak malisi çak malisi. Aha gitti.
Aa gitti.
<laughs> Dön geri dön geri dön geri dön geri dön geri dön geri.
Kaç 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 kaç.
Dön geri. <laughs>